Bugünkü videoyu hiç kesmeden koysam ne olur?
Hiç kesme abi. Bam bam bam. Fatih Terim. İki olayda bana güya cevap vermişler de keşke ismini kullansalardı da biz de yürürdük.
Pardon, doğru. <laughs> Ali Koç sana cevap mı verdi?
Neyse bak.
Abi hafta sonu bizi
Ne olmuş? <laughs>
Can Doker. Ya abi girme, sus ya. Hadi işimiz var ya.
Tamam sustum hadi ya kardeşim.
Abi neyle başlayacağız? Akbelen'le mi başlayacağız? Esenyurt'la mı başlayacağız? Acayip dolu, iğrenç, pislik bir hafta oluyor. Oldu daha doğrusu. Olmaya da devam ediyor gerçi de. Akbelen'le başlayalım.
Baş.
Orman yangınları ve oradaki köylülerin, doğasever insanların direnişi ve karşı tarafında bir tutumu.
Şimdi o karşı tarafta kim var onu bilmiyoruz. Yani karşı tarafta hükümeti mi koyacağız, şirketleri mi koyacağız, Limak, Nihat Özdemir, işte İçtaş bunları mı koyacağız? E şimdi bakıyorsun Kılıçdaroğlu'nu mu koyacağız, Akşener'i mi koyacağız?
Yeşil Sol Parti'yi mi koyacağız? Bir sürü şey var.
Yok, hayır, şöyle bir şey var abi. Orada insanlar direniyor. Yine bazıları diyor ki işte bu ağaç meselesi değil, siz ağaç mı sandınız bilmem ne. Şimdi bir tarafta sessiz bir iktidar var. O hiç sesini çıkarmıyor.
Hı hı.
E şimdi diyorsun ki muhalefet ya git hani kendi koltuk kavganı bırak oradan bir şeyler yap. Abi dede gidiyor orada birileriyle konuşuyor. Ağaç kesimi alanına gitmiyor bile. İnsanlar da doğal olarak tepki gösteriyor. Arabasını yumrukluyorlar bilmem ne, şurada vardır. Bu tepkiden sonra beyefendi oraya gitmeye karar veriyor. E şimdi başka bir açıdan bakarsak şimdi Ekrem İmamoğlu değişim değişim hareketleri yapıyor ya.
Hı hı.
Mesela benim aklıma o geliyor. Ekrem İmamoğlu niye Akbelen'de yok? Sence niye yok?
Abi niye olmadı? Gün gibi ortada aslında.
Ha işte yani o zaman değişim böyle yapamazsın abi. Değişim dediğin şey birilerine işbirliği yapmak falan değil. O beşli çeteler bilmem neler, limaklar falan. E, geleceksin abi, eğer halkın yanındaysan, eğer halk adamıyım diyorsan, sen C H P'nin başına geçmek için böyle bir planın varsa o zaman Akbelen'e de gideceksin. Ha, şimdi öteki tarafa bakalım. İyi Parti. İyi Parti niye sessiz abi? İyi Parti'den hiçbir şey yok.
İyi Parti seçimlerde zaten alacağını almadı mı?
Hayır abi, seçimleri falan boş ver bak, seçimleri kenara koy. Şimdi İyi Parti muhalefette ve işte halkın yanındayız, bütün dertlerini dinliyoruz. İşte Akşener çıkıyor grup toplantısına, bir teyzeyi alıyor, bir amcayı alıyor, konuşturuyor. Güzel popülist hareket. Niye yoksun Akbelen'de? Ben sana söyleyeyim, Limak'ın avukatı İyi Parti'nin seçim bilmem ne idare başkanı. Tamam mı? G İ K kurulu üyesi. E, tabii ki ses çıkartamıyor İYİ Parti buna. E şimdi neresinden baksan patlıyorsun abi. E, Muharrem İnce de patlamış. Gitmiş orada abuk sabuk şeyler söylemiş. Sana daha komik bir şey söyleyeyim. Sözcü'nün Akbelen'deki manşetlerine bak.
Hı hı.
Mesela dünkü Sözcü'nün. Bakıyorsun işte muhalefet işte Akbelen'i savunuyor. Abi arka sayfasını çeviriyorsun. Arka sayfasında da oradaki santralin işçilerinin mesajı var. İşte biz burada ekmek paramız için çalışıyoruz falan. Ulan ön sayfada bunu diyorsun. Arka sayfada reklam alıyorsun. Gizli şirketin reklamını yapıyorsun. Abi her taraf patlamış yani. Kimin neyi nasıl savunduğu belli değil.
Yani biz bu girdaptan çıkamayacağız mı abi?
Çıkamayız abi.
Bitti mi yani bu memleket artık?
Abi zaten bugün geçti. Bütün kesim işlemleri falan tamamlanmış. Akbelen'deki o şirket yüz otuz bin tane ağaç dikecekmiş.
Bu yaptığı şeylere karşı. İstersen bir milyon tane dik abi. Sen orada kaç yıllık ağaçları katlettin, mahvettin yani. Şimdi bunu, bunu yapıyoruz. Kaz Dağları'nda başka numaralar var. Karadeniz'de başka numaralar var. Yani doğayı katletmekte üstümüze yok. Şimdi diyecek ki bazıları ama işte Türkiye büyüyecek, enerji santralleri büyüyecek. Ama böyle büyümesin ya. Çölleşiyoruz yani.
Abi daha bir hafta önce falan nefes alamıyorduk sıcaktan.
E gene alamayacağız.
Gene alamayacağız. Şimdi önümüzdeki hafta da gene sıcaklar geliyormuş falan.
E yine bu sefer nereden geliyor? Arabistan'dan.
Evet.
Bastıcı. Bize ne geliyorsa onlara, sıcağı bile bize geliyor anasını satayım.
<laughs>
Böyle bir saçmalık olamaz yani.
Esenyurt'taki mevzuya dönelim. Hatta şu an T V yüz ekranlarında da konuşuluyor. Abi bu, bu ne demek ya?
Evet.
Bu nasıl bir görüntü ya?
Abi ben ona bak otuz yıla yakındır bu işi yapıyorum. Ben hiç bu kadar rahatsız edici bir görüntü izlememiştim.
Yani birini çok affedersin de birini öldürmenin bile bir adabı vardı değil mi?
Abi ya bu, bu çok değişik bir şey yani.
Yani öldürmeyi övmek için söylemiyorum da hani bu ne ya bu?
Ya bak orada çok acayip şey var. Yani adamın, ölen çocuğun babasının borcu varmış da yok işte WhatsApp'ta küfürleşmişler bilmem ne. Abi her şeyi geçtim. Orada çocuğun yanında iki tane arkadaşı var. Sohbet etmeye gelmişler. Ve ölüyorsun abi. Biri ölüyor, biri yaralı. Öteki çocuk ölü zaten.
Evet.
Ve hani görüntüler korkunç. Ya Esenyurt dediğin yer İstanbul'da artık girilmesi zor olan yerlerden biri. Şimdi baktığında Manhattan gibi siteler var, çok lüks bilmem ne ama öyle değil orası. üç dört yıl önce, belki beş yıl önce, çok şimdi şey yapamayacağım ama yılbaşında bir saldırı olmuştu hatırlıyorsan.
Evet.
Oradaki saldırı yapan adam da Esenyurt'ta yaşıyordu yani. Ev tutmuş bilmem ne. Orada kimin nerede yaşadığı belli değil.
Ama şimdi mesele burada Esenyurt mu? Bence Esenyurt değil abi. Şimdi şu görüntü çok ilkel bir görüntü. Çok çağ dışı bir görüntü yani. Burada mesele tamamen bence eğitime çıkıyor.
Abi burada iş eğitime gelmiyor. Burada daha başka şeyler var. Yani burada iç işlerinin sıkıntısı var, emniyetin sıkıntısı var. Şimdi bak burada aslında olan ne biliyor musun? Şimdi pandemi sürecinde mahkumları saldılar. Suçuna bile bakmadılar çoğunun. İşte pandemi var, gidin biz sizi geri çağıracağız. Kimi çağırdılar abi? Pandemi sürecinde serbest bırakılan mahkumların hepsi hala dışarıda.
Kadir Şeker'i çağırdılar.
Ya evet, Kadir Şeker'i çağırdılar. Yani ben sana söyleyeyim, bunun da çok büyük etkisi var. Ya bak aynı gün Esenyurt olayı oldu. İstanbul'da bir taksici vuruldu. Başkaları kavga ederken adamı vurdular. Erzurum'da bir olay oldu. Yani bir günde en az dört beş tane silahlı olay oluyor Türkiye'de.
Silahlanma da çok kolaylaştı.
Silah, silahlanma kolay, gidip bakkala gidip alır, alır gibi alabiliyorsun yani.
Tabii canım.
Yani resmen Orta Doğu ülkesiyiz. Şimdi diyeceğim ki burası Karaçi'ye döndü. Buna ırkçılık diyeceksiniz siz. Ama Karaçi dediğim şey bildiğin Orta Doğu yani. Ya ben mesela Esenyurt'a gitmem.
Abi iyi de mesela. Şimdi Esenyurt'a gitmem olayını ben kabul edemiyorum ya. Ne demek Esenyurt'a gidemiyoruz abi?
Edeceksin. Niye edeceksin? Bak niye edeceksin biliyor musun? İki tane gencecik çocuk öldü. Dört kişi kaçtı, ikisini yakaladılar. Dün ne oldu biliyor musun bu olaylardan sonra? Emniyet Müdürlüğü Esenyurt'ta uygulama yaptı abi gece. Asayiş ve huzur uygulaması. seksen altı kişiyi yakalamışlar arananlardan. on altı tane de silah ele geçirilmiş. Dronlar, helikopterler. Abi illa birisi ölmesi mi gerekiyordu?
Yani bu uygulamayı yapmak için birinin ölmesi mi lazım abi?
Ki halkın bu uygulamaları ne kadar güvenle baktığı da çok ayrı bir konu yani.
Ya tabii canım ben güvenmiyorum ama yapacak bir şey yok. Ama bunu yapmak zorundasın abi. Sen eğer kolluk kuvvetiysen bunu yapacaksın.
Şu geyik mesela çok dönüyor. Abi diyorsun bak şurada uyuşturucu, şurada işte güven operasyonu yapılmış falan. Abi polis bilmiyor mu sanki bunları diyorlar mesela.
E biliyor, bildiği için yapıyor zaten.
Şimdi hayır, polis sanki yani polisi direkt töhmet altında bırakıyor. Polis zaten bunları serbest bırakıyor gibi konuşuluyor.
E bırakıyor abi ama bu da polisin suçu değil ki. Yasalardaki boşlukları kullanıyorlar, bilmem neleri kullanıyorlar. Bu, burada polis hedef olmaması lazım. Burada hedef olan başka şeyler var. Bugün işte açıkladılar. En çok Suriyeli İstanbul ve Gaziantep'te var mesela. E şimdi bunların bir denetimi var mı abi? Yok. Şimdi bas bas bağırıyorlar. İşte oturumu burada İstanbul'da olmayanlar yerlerine geri dönsen. Yeri neresi abi bu adamın? Artı niye adamın İstanbul'da oturumu var zaten? Ya bu zafer turizm muhabbetine dönüyor ama yani seçim geçti, her şey unutuldu bak ben sana söyleyeyim. Hani bunlar geri dönecekti, hani kontroller sıklaştırılacaktı. Ya her gün biri ölüyor ya. Ya yolda yürürken insanlar birbirine ters bakınca acaba, acaba bu işte göçmen mi değil mi? Kavga edersek bir şey olur mu bilmem ne modundayız yani.
Suriyeli falan deyince aklıma şey geldi. Geçen sokak röportajında asgari ücretler ölsün diyen Suriyeli veren hırsızlık yaparken yakalanmış.
Çünkü sen söyledin, onu üzerine yorum yapamam yani.
Ya böyle bir... <laughs> Ya abi işte benim burada böyle sinirlenince, küfür falan deyince işte ırkçı oluyorsun, faşist oluyorsun, bilmem ne oluyorsun da. Bunun ırkçılıkla faşistlikle bir alakası yok bence. Bunun kabul etmezlikle bir alakası var.
Abicim bak ben sana şöyle söyleyeyim. Ben, ben istemiyorum abi. Ben atıyorum Kadıköy'de gezerken ya da işte Taksim'de gezerken ya da işte Bakırköy'de neyse gidilecek yer neresiyse ben etrafımda Türkçe dışında daha ağırlıklı olarak Arapça duymak istemiyorum. Rusça da duymak istemiyorum. İşte atıyorum Polonya Lehçe de duymak istemiyorum. Anlatabildim mi demek istediğimi?
Ya da en azından belli dönemlerde duyarsın, yazın duyarsın mesela.
Ya evet yani ama gitmiyorlar işte.
Gelirler ve giderler yani.
Devamlı geliyorlar abi. Tabelalar değişti, menüler değişti, yemek kültürümüz değişti neredeyse abi. Sokak çalgıcısı değişti ya. Böyle bir şey var mı? Bir demografik yapı değişiyor ve insanlar bunun farkında değiller yani. Yani bu çok tehlikeli bir şey. Bir köyün delisi biz miyiz abi? Niye Türkiye'ye bunları yığıyorsunuz yani?
Bu konuda en iyi politikayı bence Fransızlar sürdürüyor.
Avrupa'nın hepsi iyi yapıyor abi, ben sana söyleyeyim.
Yani İngilizce bir şey soruyorsun, cevap vermiyor adam yani. Fransızca konuşuyor.
Ya bak ben şey anlamıyorum abi. Tamam evet atıyorum Avrupa'ya geçmek isterken boğuluyorlar, ölüyorlar. Allah rahmet eylesin ne diyeyim. Ama bana ne yani? Yani ben oradaki ölen insanlara üzülmek zorunda değilim. Bak biz de zamanında Kurtuluş Savaşı oldu, bilmem ne oldu. Biz de şerefsizler öldürmeye kalktı bilmem ne ama bu ülke direndi. Bu ülkenin insanları direndi. Git diren abi. Git eğer ülken için savaşacaksan savaş. Bak Fatih Koparan Suriye'de on gün on beş gün kaldı. Ne videolar paylaştı.
Evet.
Abi Suriye'de bir şey yok. Bizim durumumuz Suriye'den daha kötü. Tabii ki savaştan yıkılan yerler var. Onları da gösterdi. Girilemeyen bir iki yer var. Evet doğru. Ama abi Suriye'de bir hayat var ve devam ediyor. Türkiye'den de daha ucuz. Gitsinler abi. Göndereceksin bunları yani.
Yani işte kim gönderecek falan filan. Konuyu değiştireyim mi?
Değiştir.
Bu soruyu Erdem hazırlamış. Şimdi Esra bana kızmasın.
Erdem hazırladıysa doğrudur ama
Hiç hiç speed dating yaptın mı?
yok yapmadım.
Ben kendimi garantiye alayım da hocam. Neden yapmadım peki falan. <laughs>
İhtiyacım olmadı demek.
Ben yavaş yaşayan bir insanım.
Nasıl bakıyorsun abi bu muhabbete? Çok saçma değil mi ya?
Yo, hiç saçma değil abi.
<coughs> Niye?
Çünkü yani şöyle düşün. Teknoloji çağındayız, hızlı yaşam, işte devamlı çalışıyoruz baktığında. Yani kendine ayırdığın bir vakit yok.
Ee?
Hani gideyim de işte bir ortama karışayım da orada insanlarla tanışayım. Böyle bir vaktin yok yani. Ya iş yerinde birileriyle flört yapacaksın. Ya işte atıyorum tanıdıkların neredeyse görücü usulü yapacak. Abi adamların yaptığı ahlaksız bir şey yok. İnsanlar oturuyor. Tabii hani bizim bildiğimiz kadarıyla yok. Yani speed dating mantığını söylüyorum. Gidiyorsun, insanlar birbirleriyle tanışıyor. Ya bunun röportajları yapıldı bilmem ne. Yani daha ilk, ilk olan bir şey değil abi.
Ya ahlaksızlık bence de yok da şey garip geliyor yani.
Türkiye'de ne?
Çok
Abi garip marip değil bak. Bu normal bir şey, tamam mı? Bu yıllardır Türkiye'de olan bir şey. Ya Med Medcezir diye bir dizi var. Orada bile bunu yaptılar. Dizide izledik bilmem ne. Yani yıllardır olan bir şey ama abi üç tane dallama, troll hesabı, yok işte burada swinger yapıyorlar, yok bilmem ne yapıyorlar, eş değiştiriyorlar diye gaza getirdiler. Mekan kapandı, neredeyse birilerini gözaltına alacaklar bilmiyorum, belki hala arıyorlardır.
Şimdi mesela mesela insanlar böyle bir şey yapmaya bu sefer korkacak.
Evet korkacak. Yani ne var abi, ha Tinder'dan bulmuşsun, tamam mı? Ha öyle bulmuşsun yani. Bence hiçbir farkı yok.
Tinder mantığının aynısı mı bu?
Tinder'ın real'ı gibi düşün yani. Tinder'da devamlı kaydırıyorsun, orada da koltuk değiştiriyorsun. Aynı mantık yani.
Bilmiyorum abi. Biraz bizim toplumumuzun ahlak yapısını... <laughs>
Senin ihtiyacın yok demek ki. Sen rahat tanışıyorsun insanlarla.
Ahlak yapısı demişken RTÜK çatır çutur ceza yazdırdı gene eşcinsellikle alakalı içeriklere.
Hı. Evet, yazdı. Geçen gün mesela İstanbul'da yağmur vardı.
Hı hı.
Çok güzel bir gökkuşağı çıkmıştı. Fotoğrafını çekip paylaşamadım.
<laughs>
Yani gökkuşağını paylaşamıyoruz yani.
En sevdiği konuya geldik.
Galatasaray mı?
Fenerbahçe.
Oo, en büyük eğlence. Dur senden önce ben söyleyeyim bak.
Ha söyle.
Dün Yıldızlar Geçidi diye bir organizasyon yaptı Galatasaray.
Evet.
İşte taraftarlar gitti.
Araya sıkıştırayım ben de. Ali Koç da bunu abidik gubidik adamlar dedi.
Ya dur şimdi Ali Koç.
Hayır.
Neye?
YouTube'da abidik gubidik adamları var dedi Galatasaray.
Evet bana söylüyor onu, ben sana söyleyeyim. İki, iki, iki olay var.
Ha doğru, pardon. Pardon doğru.
İki olayda bana güya cevap vermişler de keşke ismini kullansalardı da biz de yürürdük.
<laughs> Ali Koç sana cevap mı verdi?
Neyse bak. Yıldızlar Geçidi diye bir şey yaptılar. Yok Zaha'sıydı, Icardi'siydi, imzalar, şarkılar, türküler bilmem ne.
Evet.
Demin son dakika haberi girdim. Fenerbahçe müthiş bir transfer açıklamış. Son dakika. Sen biliyor musun?
Mert Müldür transferi.
Mert Müldür.
Mert Müldür.
Hı.
Yani işte abi aramızda bu kadar bir fark var yani. Anlatabiliyor muyum?
Ya bana ne geliyor biliyor musun? Ulan diyorum acaba bu kadarı çok mu ters tepecek? Icardi sevgisi, Icardi sevdası.
Ya abi bak tepsin. Tepsin abi, ne olacak yani? Ya ben atıyorum Galatasaray'ın başında İsmail Kartal'ı göreceğime ya bırak Icardi ile Zaha ile ben beş yiyeyim sağdan soldan, önemli değil.
Şimdi İsmail Kartal'ı göremezsin de ona eşdeğer bir isim kim olabilir Galatasaray'ın başında? Hamza Hamzaoğlu diyelim.
Yok lan Hamza şampiyon hoca onu niye öyle bir şey demeyelim ya.
Doğru, şampiyon ama şimdi şampiyonluk açısından kıyaslarsak kimseyi koyamıyoruz ki.
Ya ben İsmail Kartal'ın karşısına Galatasaraylı koyamam ki.
<laughs> Fener'de şampiyon olan teknik direktör yok ki. <laughs>
Ne bileyim vardır lan birkaç tane. Mustafa Denizli var.
Aykut Kocaman'ın var mı şampiyonluğu?
Aykut var tabii.
Var. Ha doğru, Aykut Hoca diyelim.
Şampiyon olan kovuluyor Fener'de zaten.
Ama Galatasaray'da karşılığı ne?
Öyle.
Abi işte Hamza Hamzaoğlu Galatasaray forması giymiş falan.
Abi bak hiçbir Fenerli'nin Galatasaray'da karşılığı yoktur. Ben öyle bir karakteri karşı karşıya koymam.
Ya bu var ya. Bak bu Galatasaray dedim mi?
Hayır bu Fener için de geçerli abi. Hangi Fenerli der ben Galatasaray'ın karşısına şunu koyayım?
Abi karşılaştırma derken yani aynı kriterlerde kıyaslamadan bahsediyorum.
Koymaz. Karakterler farklı karakterler. Aynı kriterimiz yok abi.
Şimdi mesela Roberto Mancini ile şeyi kıyaslayamayız.
Yani kimi kıy- yani tamam Mancini ile kimi kıyaslayacaksın abi?
İsmail, Say İsmail Saymaz diyorum ya. İsmail Hoca'yı kıyaslayamaz.
Kimi kıyaslayacaksın? Löw'ü kıyaslarım. Adamı da kovdular. Adamların kovmadıkları kimse yok ki. Löw'ü kovdular. <laughs> Hidink'i kovdular. Bu da az göze yiyor ama sayıyoruz işte.
Yok, sıkıntı yok.
Sen İsmail Hoca'dan memnun musun hocam? Fenerbahçe taraftarı olarak.
Memnun memnun. İyi olacağını düşünüyor. Ben de. Olabilir.
Montella'nın gelmesini tercih ederdim söylenenler
Keşke gelse.
Ben de.
arasında.
Ben de tercih ederim.
Ben de isterim.
Ama İsmail Kartal'ın iki sene önce çok iyi top oynattığı umudunu birazcık koruyorum.
Hatta Farioli bile daha iyi olabilirdi.
Abi o çok önemli bir hoca, ben sana söyleyeyim.
Farioli bence çok önemli bir hoca.
Evet.
Beceremediği tek şey ve ısrar ettiği şey işte pasla oyunu aç.
Bir de bir şey, bir şey daha söyleyebilir miyim? Bir de bence hani bu transfer sezonu böyle çok şey yapıyor falan filan. Sezon içinde ne olacağını hiçbirimiz bilemeyiz. Beşiktaş bile geriden gelip bir şeyler yapabilir. Şimdi Rebic'i aldılar. Chamberlain'in adı geçiyor. Hiç belli olmaz yani, daha hikaye uzun.
Valla Beşiktaş işte bir seçsin de gerekirse ya Fener ya Galatasaray alır o adamı.
Ya işte hikaye uzun da işte sonu belli zaten.
Sıkıntı yok yani.
Bu sene gene Galatasaray şampiyon olur diye ümit ediyorum. Ümit etmekten ziyade tahmin ediyorum.
Olabilir. Mesela kağıt üzerinde baksalar Fener'de deseler sen ikincisi, ikinciliğe razı mısın kardeşim? Bence razıyım der.
Gerçi şöyle bir durum var abi. Bak böyle konuşuyoruz ama ben şu faktörü unuttum. Geçen sezon Şenol Hoca Beşiktaş'ın başına geldikten sonra Beşiktaş inanılmaz bir ivme kazandı. Hatta Galatasaray'ı da yendiler biliyorsun. Ee, geçen sezondan Şenol Hoca çok hazırlıklı.
Bizi şans eseri yendiler de.
Bu sezon Şenol Hoca faktörü işi bitirebilir.
Ya Şenol Hoca önce kendine baksın ya. Boş.
Bence Okan'dan daha iyi bir hoca.
Yani Beşiktaş'tan gidenlerin Şenol Hoca hakkında söyledikleri ortada. Yani bize çakma filozofa gerek yok yani.
Şimdi sana Şenol Hoca gibi cevap verip programı kapatıyorum. Önemli olan gidenlerin ne söylediği değil, kalanların ne yaşadığıdır. <laughs>
Ben de ben de İsmail Kartal'ın sözüyle bitireyim.
Ya boş geçiyorsun. Çakma filozof. İsmail Kartal konuşuyor mu ya?
Çubukluyu giyen en iyi futbolcudur.
Ya
Sen de bir Metin Oktay hareketiyle bitir bakalım hadi.
ben Metin Oktay hareketiyle bitirmem abi.
<coughs> Bu arada ben Şenol Hoca sözüyle bitirdim de Galatasaraylıyım yani, onu söyleyeyim.
Gerçekleri ben de şöyle bitireyim. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de zaten biz yazıyoruz.
Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray.
Yazık. Vallahi üzülüyorum.
O zaman Adana Demirspor şampiyon.
<laughs> Ulan Adana Demirspor gerçekten şampiyon olsa yemin ediyorum efsane bir sekans yapmış olurum.